ABD Dışişleri Bakanlığı'nın programına katılan Uygur iş adamı Ekber Esad'ın Çin Komünist Hükümeti tarafından ulusal nefrete kışkırtmak suçundan 15 yıllık hapis cezasına mahkum edildiği öğrenildi. ABD'de yaşayan Reyhan Esad Hanım, erkek kardeşi Ekber Esad'ın kurtarılması için ABD hükümetine yazdığı dilekçede Doğu Türkistan'daki popüler networklerden biri ve 100 bini aşkın çevrim içi kullanıcısı olan Bağdat'ın kurucusu Ekber Esad'ın ticari ve turizm amaçla 20 Şubat'la 15 Mart 2016 tarihleri arasında ABD'de bulunduğu, bu sırada ABD Dışişleri Bakanlığı tarafından düzenlenen Uluslararası Konuk Liderler Eğitim Programı'na katıldığı, Çin'e döndükten 3 hafta sonra komünist rejimi tarafından keyfi suçlamalarla gözaltına alındığını ifade ediyor. Konuya ilişkin New York Times gazetesinde çıkan haberde ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Morgan Ortagus, ABD'li diplomatların Esad ve onun gibi Çin Komünist Partisi'nin suçsuz yere zorla tutukladığı insanları derhal serbest bırakmaya ve Doğu Türkistan'daki acımasız politikalarına son vermeye çağırdığını ve mesele çözülene kadar hatırlatmaya devam edeceğini bildirdi. İbadetin yasaklandığı, ibadet edenlerin işkenceye uğradığı Doğu Türkistan'da Çin hükümeti tarihi camileri müzeye çevirerek turistlerin ziyaretini açtı. Doğu Türkistan'ın Kaşgar şehrinde bulunan ve Covid-19 pandemisi öncesinde ibadete kapatılan tarihi Appak Hoca Camii turistler için ziyarete açıldı. İslam'ı hatırlatan her türlü simgelere düşmanlık eden Çin, sadece Kur'an-ı Kerim okuduğu, telefonlarında İslam'ı anımsatan görsel ve video taşıdığı için binlerce Müslümanı cezaevine atıyor. Müslümanları kültür ve medeniyetlerinden vazgeçirmek ya da uzaklaştırmak için Uygur, Kazak, Kırgız Türkleri olmak üzere 3 milyondan fazla insanı toplama kamplarında tutuyor. Çin'in ABD'ye yaptığı doğrudan yatırımlar geçen yıl bir önceki yıla göre %7,4 azalarak 5 milyar dolara düştü. Çin'in ABD'deki doğrudan yatırımları iki ülke arasındaki ticaret geriliminin etkisiyle geçen yıl 2009'dan bu yana kaydedilen en düşük seviyeye geriledi ve 5 milyar dolar olarak hesaplandı. New York merkezli araştırma şirketi Roydom Group, iki yönlü yol ABD-Çin yatırım trendleri raporunun 2020 sayısını yayınladı. Rapora göre Çin'in ABD'ye yaptığı doğrudan yatırımlar 2019'da bir önceki seneye göre %7,4 azalarak 5 milyar dolara düştü ve 2009'dan bu yana kaydedilen en düşük seviyeye geriledi. Öte yandan ABD ile Çin'in arasında Ocak'ta imzalanan birinci faz ticaret anlaşmasının ikili sermaye akışına yönelik bu yıl için olumlu bir görünüm oluşturmasına rağmen yeni tip koronavirüs Covid-19 salgını kısa vadeli görünümün değişmesine neden oldu.
Çin Maliye Bakanlığı ABD'den ithal edilen 79 ürüne ilave gümrük vergisi uygulanmayacağını bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre ABD'den ithal edilen ikinci grup 79 ürüne daha önce bu ülkeyle ticaret savaşı sürecinde uygulanan ilave tarifeler uygulanmayacak. Söz konusu karar 19 Mayıs'tan 18 Mayıs 2021'e kadar geçerli olacak. İlgili ürünler listesinde nadir elementler, hava aracı radarları, yarı iletken parçalar, tıbbi dezenfektanlar, kıymetli metaller, kimyasal maddeler ve petrokimya ürünleri yer alırken bu ürünlerin toplam ithalat hacmi ve değerine ilişkin bilgi verilmedi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, koronavirüs testinin pozitif çıktığını, hastanede tedavi gördüğünü açıkladı. Peskov, koronavirüs testinin pozitif çıkıp çıkmadığı hakkında soruya "Evet, hastalandım, tedavi oluyorum" yanıtını verdi. Peskov tedavisinin hastanede yapıldığını da söyledi. Peskov'un bir süredir Rusya lideri Vladimir Putin'le doğrudan teması olmadığı biliniyor. Zira Putin Nisan ayından beri önlem olarak Moskova dışında yer alan Nova Ogaryova'daki konutunda kendisini karantina altına almıştı.